Ee, bu kitap ben e, hapisteyken çıktı. elli elli birinci bu elli birinci Risale. elli bir mi yazıyor burada? Kaç? Evet. Niye bunu elli bir olmuş? O tamam, biliyorum. Şimdi buna yanlış isim koydular. İsmi Azam diye falan demişler. Ben o zaman hapiste oldum. Kendi kafalarına yapmışlar bir şeyler. Son üç duasını da ben gönderdim. Bu nasıl bir kitap? yirmi yedi makbul dua diye biz bunu bastık. Fark ettiniz değil mi? Bu yirmi yedi makbul dua meselesi değil. yirmi yedi makbul dua sonunda var. Ama çok muazzam dualar var. Onlardan efendim mesela bir dua çıktı. Şimdi onu söyleyeyim. onuncu dua mesela. Burada sırayla bu duaların hepsi farklı. Hepsinin tek tek faziletleri var. İstersen birinci duadan söyleyeyim. Öyle o dualardan sırayla gideyim. Bu çok önemli. Birinci dua bak kitabın ilk başından. Ama bu sağdan okunacak. Bu şeyden içeride başlıyor. Onu da göstereceğim. Bak ne olduğunu anlatayım size. Cebrail Aleyhisselam Efendimiz'e geldi. Öyle güzel bir surette geldi, hiç öyle güzel inmemişti. Cibril Aleyhisselam sevinçliydi ve güleç vaziyetteydi. Selam olsun sana ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ey Cibril, sana da selam olsun. Dedi Cibril, şüphesiz Allah beni sana bir hediye ile gönderdi. Bu hediye Arşur Rahman'daki hazinelerden bir hazinedir. Rabbin sana bunu ikram et. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, o, o hediye nedir? Cibril Aleyhisselam buyurdu. Ya men ezharal cemile ve seteral kabiha, ya men la yuâhizu bil cerireti ve la yehtikü sitra. Bu acayip bir dua. Bunu ilk olarak sohbetlerde ilk söylüyorum şu an. Manası burada yazıyor başında. Güzeli ortaya çıkaran, kötüyü gizleyen, suç, suçtan sebep hemen ceza vermeyen, adamın hürmet perdesini yırtmayan, affı büyük olan, görmezden gelmesi güzel olan, mağfireti geniş olan, rahmetiyle rahmet ellerini açmış olan sayıyor. Sonunda bu duada ne diyor? Ey Allah Celle Celaluhu diyor en sonunda. Benim şu güzel verdiğin yüzümü, suretimi, şeklimi, şemailimi ateşte yakarak çirkin yapma. Bak şu suratımıza bak. Herkes bakıyor, birbirimizi beğeniyoruz. Şimdi bunun bir de yanmış hali çok kötü olur. Allah cehennemden muhafaza. Şimdi bu duadır diyor. E, bu mübarek dua, efendim birinci dua, yirmi yedi makbul dua. Bu dua yapıldığı zaman yüzde yüz kabul oluyor. Tabi bu hakimde rivayet ediyor hadis kaynağında ama bunun çok müjdesi var. Mesela ben burada ya yazmamış konu ya. Aslında onu söyle, bak onu söylüyorum şu anda.
Ben onu yine kitaptan da bulurum ama burada yazılmamış. Bu dua onuncu sayfada. Her kim bu duayı her e, namazdan sonra okusa mutlaka o namaz kabul oluyor. Yani namazın kabul olma garantimiz yok. Ama mutlaka o namaz kabul oluyor. Ahirette kabullüğü kesin. Ve daha çok müjdeler var. Bunu bir o müjdelere de bakayım da bir daha söylerim. Böyle iki, yirmi yedi tane dua sırayla okuruz. Şimdi bu kitabın esas özelliği ne biliyor musunuz? Kur'an-ı Kerim'de tekraren geçen beş bin yüz otuz dört ismi şerif. Kur'an-ı Kerim'de kaç tane ismi şerif geçiyormuş tekrar ile beraber? beş bin yüz otuz dört ismi şerif geçiyor. Bunlardan mesela sadece Allah lafzı, Allah kaç kere geçiyor Kur'an-ı Kerim'de? iki bin sekiz yüz kere geçiyor. Şimdi burada iki bin sekiz yüz Allah var. beş bin yüz otuz dört isim var. Ama nasıl biliyor musun? Bazı isimler bildiğimiz isimler, bazı isimler Allah'ın yarattığından mana ile çıkıyor. Bunları nasıl yapmış? Yusuf-u Nebhani Hazretleri büyük veli toplamış. Başka bir kitapta da görmedim. Bunların biz Arapçası da var burada. Siz diyelim Türkçe, ben Arapça okuyamıyorum. Okuyabiliyorsan Arapçasını nerede okuyacaksın? Bak sayfasını söylüyorum. İkinci bölüm diye başlıyor. Sayfa elli beş. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Suratül Fatiha diyor. Sen onu okusan okumasan fark etmez. Şimdi Fatiha'daki isimler. Başlıyoruz zikre şimdi. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Allah. Ne oldu şimdi? Fatiha'da kaç tane Allah geçiyor? Bismillah'ta bir Allah var mı? Ya Allah. Sonra Rahman Rahim var mı? Ya Rahman. Sonra bir daha Rahim var mı? Ya Rahim. Sonra Elhamdülillahi. Bir daha geçti. Ya Allah bir daha. Ondan sonra Rabbil Alemin. Rabbil Alem'de ne geçti? Rab. Ya Rabbu. Sonra bir daha ne geçiyor? Errahmanirrahim. Ya Rahmanu. Bir daha Ya Rahimu. Fatiha'da bir isim daha geçiyor. Maliki Yevmiddin'de Malik. Ya Maliku. Fatiha bitti. Ama tabii Bakara o kadar kolay bitmez. Şimdi Bakara'ya başlıyor. Ya Allahu, Ya Rahmanu, Ya Rahimu. O besmeleden dolayı her surede var. Ya Rabbu diyor, Ya Allahu diyor. Yanına ne yazmış? Yedi. Ne demek? Muhit ismine göre Ya Muhitu ismi gelinceye kadar yedi kere Allah geçmiş diyor. Orada yedi kere Allah'ı tekrar edeceksin. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Yani bunu bitirdiğin zaman minel cinneti ve nas'tan çıkıyor. Bak, Fatiha'dan başladık, bütün Kur'an'daki isimleri geçtik. En son sayfayı söylüyorum. Geldik efendim seksen dokuza. Nas suresi. Ne varmış Nas suresinde? Ya Allahu, sen besmeleden dolayı. Ya Rahmanu, Ya Rahim. Ya Rabbu, Rabbin Nas. Ya İlahu, İlahin Nas. Ya Allahu, Ya Rahmanu, Ya Rahimu, Ya Rabb. Yok. Tersten mi okudum? Ne oldu? Arkaya gideceğiz. El-Kari yok. Burada bitti. Tamam. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rabbu, Ya İlah. Melikin Nas, ilahin, ilahin Nas'ta bitiyor. Şimdi burası ne oldu? beş bin yüz otuz dört Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala'nın beş bin yüz ayrı ismi değil. Aynı isimlerde var fakat tekrarıyla beş bin yüz otuz dört ismin tamamını okuyorsun. Zikir, sırf zikir. Ondan sonra da biz buraya ne koyduk? yirmi yedi tane makbul, hepsi hadis. Bu yirmi yedi duayı da bu isimlerden sonra yaparsan zaten fırlıyorsun, uçuyorsun. O ayrı bir şey. Artık kabul olmayacak diye bir şey yok yani. Allah'ın izniyle, keremiyle. Manaları da tek tek yazılmış. Faziletleri de tek tek yazılmış. Ben Arapça e, bilmiyorum. Türkçeden yapacağım. O zaman ne yaptık biliyor musun? Bak nasıl uğraştık. Geliyorsun, Türkçeden sayfasını söylüyorum. Arapça okuyamayanlar için. yüz yediden başlıyorsun. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Fatiha Suresi Esma-i Şerifeler. Onu sen e, okumasan da olur. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Allah, Ya Rab, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Malik diyorsun. Bekara Suresi. Şimdi Ya Allah, Ya Rahman geliyorsun ama ne yaptık? Türkçe'de Arapça yazarsan yanlış harf. Telaffuz edersen mana ne olur? Bozulur. Mana bozulmasın diye namazın içinde de olmadığından dolayı manayı yanlış okuma ihtimali lafızı kuvvetli olduğundan manasıyla yazdım. Mesela muhit, mu, muh, muhit. Nasıl muhit yazacağım Türkçe'de? Ne yazdık oraya? Ey kuşatıcı. Anladın? Yani ki yanlışlık yapıp da Allah muhafaza kötü tehlikeye gitmeyelim. Ya Allah, ya Kadir. E, Kadir. Mesela Kadir'i millet biliyor. Ve alâ külli şeyin Kadir ya, Kadir'i biliyor. Ama bazı kelimeleri bilmiyor. Bilmeyen kelimeleri de o şekil mana üzere yaptık. Böylece bu isimler de bitiyor. Sonunda da ne geliyor? Türkçe duaların Türkçesi geliyor. Arapçanın peşine dua, yirmi yedi duanın Arapçası geliyor. Türkçenin peşine de yirmi yedi duanın manası geliyor. Peki bu yirmi yedi tane duanın kaynakları ve faziletleri ve manaları direkt nerededir? Kitabın en başındadır. Hepsinin hadis-i şeriflerden kaynağı belirtiliyor. Bu gece birincisini okuduk. Bu kitabı böyle bilmiyorsunuz. Bu İsmi Azam diye yazmışlar, etmişler, karıştırmışlardı. Bu risalelerden basıldı. yirmi yedi makbul duadan da önemli. Hangi sıkıntınız, başınızda hangi bela, hangi hastalık, hangi afet, hangi muradınız, Kur'an-ı Kerim'de geçen bütün isimleri okumaktan daha tesirli ne olabilir?
İsmi Azam, Allah'ın en büyük ismi mutlaka bunların birinde değil mi? E Kur'an-ı Kerim'de yoksa İsmi Azam nerede olacak? E peki bunu okuyunca da Kur'an'dan bir isim eksik kalıyor mu? Kalmıyor. Onun için bu kitabın da kıymetini bilin. Bunu da hapisten çıktım çıkalı bir anlatacağım anlatacağım anlatamadım. Bu vesileyle size anlatmış bulunuyorum. İstifade edersiniz. İdrisiye zaten birkaç haftadır söylüyorum. Haftaya yine faziletinden belki bir şeyler anlatırız. Bu mübarek zaten Seyyid İbrahim Hazretleri ile de görüşüyorduk. Bu İdrisiye'nin ondan da icazetimiz var. Her bir ismi şerif, ismi azam İdris Aleyhisselam'a indirilmiş. O kadar kuvvetli ki Allah'ın izniyle bu da anında tesir gösteriyor. Mühim olan ihlas ve huzur üzere amel edin inşallah.